Defne ile Ezgi nerede?
Abi.
Çınar. Sana bir soru sordum. Defne ile Ezgi nerede?
Öncelikle hoş geldiniz Toprak abi. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Defne ile Ezgi şeydeler. Konferanstalar.
Öyle mi? Ben dağ evindeler diye duydum ama.
Ha. Öyleydi. Yani tam olarak öyle değildi de. Şöyleydi. Şimdi Çınar'la biz ikimiz Dursun'un annesi yüzünden ayrılmıştık. Ben çok kötüydüm tabii. Böyle çok üzülmüştüm falan, ağlıyordum böyle. Bayağı ağlıyordum yani.
Dursun'un annesi kimdi?
Ben bilmem. Onu Çınar'a sormak lazım. Ben en son bıraktığımda evlenip çocuk yapıyorlardı. Ben aralarından çekildim yani.
Sübhanallah. Şimdi sırası mı Yeşim?
Evet değil. Değil değil mi? Değil. İşte ben neyse çok üzülmüştüm ben Toprak abi. Defne'ye dedim ki ay Defne dedim. Ben dedim bu şehirde kalamam. Götür beni buralardan dedim. Defne de dedi ki ama dedi biz dedi öyle her yere gidemeyiz ki dedi. Şöyle yapalım dedi. Ezgi tıp konferansına gidiyor dedi. Haydi gel biz de onunla gidelim dedi. Defne dedi.
Tıp konferansına gidelim dedi.
Evet dedi. Ay ben o sırada ağlamaktan tabii düşünemediğim için tamam <laughs> dedim ama yolda vazgeçtim. Hayır bir kere onu bırakın yani. Konferans nedir yahu değil mi? Onu da bırakın. Çünkü ben Çınar yüzünden ağla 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 kızların da moralini bozdum. Dedim ki ay kızlar dedim ben dedim abimin dağ evine bırakın dedim. Önce bir itiraz ettiler tabii. Ama ben de inatımdır yani söylemesi ayıp. Tutturdum beni abimin dağ evine bırakın dedim. Ne yapsın kızcağızlar? Onlar da beni buraya bıraktılar. Onlar da hop konferansa gittiler. Çınar da sağ olsun sen hepimiz buradayız zannetmiş. Ortalığı bir güzel ayağa kaldırmış. Abimi de almış kalkmışlar gelmişler. <laughs> Sanki geldiler de ne oldu? Bir tek beni buldular burada. Niye? Çünkü kızlar burada kalmayıp çoktan gitmişlerdi. Bak mesela saatim yok ama şimdi konferansı dinliyorlardır. Gerçi Defne dinlemiyor da olabilir. <laughs> Hayır. Tıp konferansı ya. Dinlese de anlamaz yani. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Niye dinleyecek? Acaba mı ya? Ben de olsam dinlemem.
Peki ben şimdi sana senin araban burada desem, Defne ile Ezgi nasıl gittiler konferansa desem, senin ona da verilecek cevabın vardır değil mi?
Recep abi. Bizim evin bekçisi olur kendisi. Ben dedim ki Recep abiye, Recep abi dedim. Benim arkadaşlarımı dedim lütfen sağ salim konferansa götür dedim. Bunu da ben dedim.
Eminim demişsindir Yeşim.
<coughs> Ah ya. Biz bunları niye böyle ayakta dikilmiş konuşuyoruz ya? Siz kalkmışsınız te İstanbullardan bizim evimize gelmişsiniz. Ben sizi böyle ayakta tutuyorum. Kendimden utandım vallahi. Şey yapalım mı? Ben sana yorgunluk kahvesi yapayım mı? Yapayım, yapayım. Yaparım. Hatta sen de bunu çardakta iç. Çok güzeldir. Gel gel. Ben sana bir... Olur, olur, olur. Ha?
Hiç gerek yok Yeşim, zahmet etme.
Ay lafı olmaz. Lütfen itirazla kabul eder miyim bilmem etmem gibi. <laughs> Gidelim mi?
Yeşim.
Böyle böyle. Gel gel gel. Hı.
Defne, kendine sağlam bir yer bul. Ben abilerinin yanına gidiyorum, tamam mı?
Emin misin? Yani daha yeni kavuşmuştuk ama.
Kızım bak git, fena olacak. Bana bak, sakın fazla uzaklaşma ha. Seni kaybetmenin korkusunu bir daha yaşayamam.
Ya kıyamam. Sen çok mu korktun değil mi?
Hadi git, Yeşim'i çok yalnız bıraktım.
Hı hı. Şu anda ne yapıyor bunlar acaba? Ölü var mıdır ki? Yani gerçi Yeşim diplomatik müzakereleri gayet iyi yürütüyor gibiydi ama. Of, of Toprak abi of, tepene müzakereler düşsün inşallah. Ay hayır, hayat bu kadar zor olmamalı. Ben bıktım ya, vallahi bıktım, billahi bıktım. Bu nedir ya? Hayır, ben daha yeni sevgili yapmış bir kızım. Yani şu anda belki de burada böyle son dakikalarımı can sıkıntısından patlayıp seninle sohbet ederek geçirmem hak mı reva mı? Ha? Söyle, hak mı bu, reva mı? Ha? Değil mi ama yani sevgilimle didişmek varken. Of, of. Şu karşıki dağlarda bir hısım akrabam, böyle bir sevdiceğim falan var mı? Of çekeceğim de yıkılırsa diye dedim. Ha? Yok mu? Tamam o zaman. Of, of. Ha. Oha. Ona evi sıkışıyor ya.
Kahve için sağ ol abi.
Ha, ne demek Toprak abi, ben her zaman yaparım size.
Eyvallah. Defne güvende mi?
Hı hı.
Sana emanet. Hepsi.
Merak etme. Sizden sonra biz de toplanır çıkarız yola.
Yeşim konusunda bana güvendiğin için sağ ol.
Ödeşiriz.
Sen iyisin değil mi?
Tabii iyiyim Çınar'cığım.
Eve gidince beni ara.
Tamam aşkım. Tamam yani. Ay şey oldu, ağaç oldu Toprak abi. Ay zaten zor yatıştırmışım adamı. Hadi canım. Hadi.
Çok iyi kızsın ama kalbin kırılacak.
İyi misin abicim?
İyiyim abi. Sen?
Sen iyisen ben de iyiyim abicim. Las kız orada mı kalacaksın?
Gittiler mi? Ne bileyim canım. Ya geri dönerlerse falan diye azıcık daha bekleyeyim dedim. O yüzden... Yeşim'cim gel gazamız mübarek olsun. Sen nasılsın canım, iyi misin?
Ay ben iyiyim. Ne bu böyle herkes iyi misin, iyi misin? Bir kere Toprak abi sandığınız kadar korkunç biri değil. Aşk acısı çekiyor ya. Ondan böyle davranıyor. Ay bence koskocaman bir kalbi var onun. Ben gözlerinden anladım. Ayrıca çok sempatik. Gerçekten.
Oo.
Siz şimdi sevgili mi oldunuz?
Bilmem, olduk mu Defne?
Ya.
<laughs> Ay utanmış bu yine. Abi bak, bak bak utanmış hali bunun ne tatlı bak ya. <laughs> Defne sen gerçekten çok mu seviyorsun şimdi?
Ya sen git. Ay bir bırak beni ya. Ezgi, senin bu akşam nöbetin yok mu? Var. Peki biz niye burada aşk meşk mevzularıyla vakit geçiriyoruz diye sorarlar yani adama. Hadi bakalım. Şimdi hemen burayı toplayıp buradan bizim gitmemiz lazım. Bu kızın da hayat kurtarması lazım. Ama siz burada anca lay lay lom. Ay hayret bir şeysin. Hadi bakalım. Ya ne kadar saçmalayabilirim acaba?
Akşam Toprak abim bir şey der mi ki sana?
Yani habersiz gittik diye kızar tabii.
Ha. Bak ciddi bir şey olacak olursa ara gelirim.
Gel de abim iyice delirsin seni pencereden atsın. Aramam valla.
Ya kızım merak ederim ben. Ha ya.
Hem seviyorsun hem utanıyorsun ya. Acayip tatlı bir şey oluyorsun.
Ya sevdiğimi kim söyledi acaba?
Gençlik nereye gidiyor sayın seyirciler? Böyle sevmediği adamı öpmeler falan.
Aa, köşede bırak sokağa girme.
Ne?
Sen beni köşede bırak sokağa girme.
Ya o kısmı anladım da <laughs> niye bunu yapıyoruz onu anlamadım.
E bunda anlaşılmayacak ne var? Mahalleye giriyoruz sonuçta, şimdi laf söz olmasın.
Ya Laz kızı. Yarın da muhallebicide mi buluşsak ha? Ne dersin? Hatta sen Doruk'u da al gel yanında.
Ya sen benimle dalga geçmesene. Ay dur. Ya girme sokağa dur. Ya dursana şurada dur.
Durduk bakalım Laz kızı. Yalnız bir şeyi merak ediyorum.
Neyi?
Hani ben senin kaç kere kapına geldim. Şu yangın merdiveni resmen su yolu yaptım. Odanda neredeyse yakalanıyordum. Yani sizin mahalle artık alışmıştır bana. Merak ediyorum da düne kadar seni eve bırakabiliyordum da şimdi niye eve bırakamıyorum?
Yani işte o zaman çünkü biz şey değildik.
Ne değildik?
Of Yalın. Sevgili değildik işte.
Şimdi sevgili miyiz yani? Söyle Defne.
Ya tamam sevgiliyiz.
Devam et.
Neye devam edeyim?
İtiraflara.
Başka itiraf yok. Zaten buna da itiraf denmez. Durum tespiti. <laughs>
Yeni yaptığım sevgili bozuk çıktı. Bir ilan aşk bile edemiyor. Değiştirsem mi ki?
Aa! Aa! Ay, sinir şey değiştirdi. Göstereyim ben sana gününü.
Aa! Bak şuna ya, hem sevdiğini söyleyemiyor hem şiddet uyguluyor. Bak böyle hor kullanacaksan kıymetini bilecek birine ver bari.
Az kullanılmış kelepir sevgili. Yalnız kaportada epey bir hasar var. Çünkü kaşınıyordu.
Kıskanırmış da. Lan seni var ya.
Hı.
Hadi git bakalım. Yoksa mahalleye 5 yıllık malzeme vereceğim.
Hı.
Dur dur. Taşıyabilecek misin?
Herhalde yani.
Defne. Söyleteceğim biliyorsun değil mi?
Senin bu atelini imzalasak mı da?
Ünlü futbolcular imzalatır mı ki?
İmzalatır tabii. Hem de takım arkadaşlarına imzalatır.
O zaman siz de benimkini imzalatın.
Ne yapıyorsunuz?
Adam ayağını sakatlamış, atelini imzalıyoruz.
Al.
Babaanne bir dur da üstüne dökeceksin çocuğun.
Oh, afiyet olsun benim torunuma.
Gel bakalım. Hoppa.
Selam benim sevimli ailem.
Gel bakalım kaçak gel.
Ya. Ya abi. Ne demezsin. Kaçak değil de tıp konferansına kaçan salak demen lazım.
Hele sen bir daha ortadan kaybol. Bir daha öyle korkut bizi. O zaman soracağım ben sana.
Oy oy korkmuş mu benim yakışıklım?
Kızım bir dur.
Çok şükür. Başka bir yere kaçmamışsın da tıplanmaya kaçmışsın.
Babaanne sen de bir sus da. Zaten Osman abiye de vermişsin gazı. Yalan yanlış anlatmışsın hikayeyi. Saldın beni çocukların üstüne.
Hiç. Ama ne? Halacığım! Halacığım ne oldu? Ne oldu? Ya abi yenge ne oldu?
Kızım dur. Korkacak bir şey yok. Maçta oldu.
Hala tam 90'dan gol çakmışım. Bir daha atacaktım ki engellemeye çalıştılar beni. Ben de çalım atarken feci düştüm.
Oy kıyamam ben sana.
Ah! Anne, baba yanıma gelin.
Ne oldu canım hoca, ne oldu?
Hala sen mi gitsene masaya otur.
Ne?
Sen mi git annem mi? Ah! Bacağım acıyor.
Ay hiç öyle bakma Rıfkı. Bu sefer seninle bile konuşmayacağım. Hayır canım, ipucu da yok. Ya dur. Daha ben sindiremedim. Çok yeni yani.
Defne, ben sende oturabilir miyim?
Tabii ki Leyloş'um, geç.
Toprak içimi kararttı vallahi. Ay, bütün dünyanın derdini ona yüklemişler sanki. Kukuma kuşu gibi oturuyor salonda. Doruk hep oynuyor odasında. E ben de kendi odamda takıl takıl bir yere kadar. Hayır, sanki bizim hiç derdimiz yok.
Niye dertlendi ki abim yine? Çınar'la Yeşim'i mi?
O da var. Bir de ben ona sen böyle oldukça biz sana yalan söyleriz dedim. Bir de o var.
Ağır konuşmuşum be.
Ay tamam. Ağır mı ağır? Yalan mı? Değil. Of, geçelim şimdi bu konuyu. Ha salonda Toprak'la oturmuşum. Ha onu konuşmuşum. Az televizyon izleyelim de kafam dağılsın ayol.
Abi, iyi misin?
İyiyim abicim, gelsene.
Ya ben biraz önce yemekte salak gibi konuştum. Böyle boşanma falan dedim.
Yeşim, bu konuyu hiç açmasak mı abicim şimdi? Hı?
Tamam. Ya zaten ne zaman açtık ki? Yalnız senden tek bir şey isteyeceğim.
Yeşim.
Ay yok, annemlerle falan ilgili değil. Defne ile ilgili. Lütfen bu konunun Defne ile ilişkinizi etkilemesine izin verme. Lütfen.
O mümkün değil ki. Çok tatlı, çok hayat dolu. Onun yanındayken insanın aklına hiç kötü bir şey gelmiyor.
Ay, bu çok fena aşık olmuş. Ay, hele şükür ya. Ay, hayatında bir kere olsun bırak kendini. Bir kere. Oh be.
Bıraktım gitti vallahi. Artık alsın beni, ne yapıyorsa yapsın.
Şöyle güzel bir mantoyla ayakkabı alalım sana ha.
İyi daha benim mantom falan. Hem böyle
Münire. Kızken kaçtın geldin bana.
Mantonun pembesi soldu. Hala da aynı ayakkabı. Alamadım ki sana şöyle her şeyin en iyisinden.
Ayakkabılar eskir be Ali. Her şey eskir. Bak sen hala sevdiğim adamsın. Sen eskimedin.
Kız sen kitap gibi ne güzel konuşuyorsun öyle.
Aman bunlar da bizi inandırıyorlar böyle adamlar olduğuna, sonra fıs.
Seviyorum lan ananı.
Dedim ki böyle adamlar olduğuna inandırıyorlar bizi.
Hı hı.
Sonra yıkılsın hayaller.
Yıkılsın.
Ay bu dağ havasında mı bir şey vardı Defne? Kız bir dahaki sefere beni de götür.
Olur.
Oradan da Avrupa'ya geçeriz.
Geçeriz.
Sonra atlarız bir rokete, Ay'a gideriz.
Gideriz be. Ay!
Ay! Sen aşıksın.
Ne? Aa, kim dedi?
Ben dedim canım, aşıksın.
Aşık mıyım? Ne aşkı canım? Aa yok, kim? Nasıl? <laughs>
Çabuk anlat Defne. Dağ evinde mi oldu? Ay konuştunuz mu, itiraf ettiniz mi? Ay seni öptü mü?
Aa, şşt!
Ay vallahi öpüşmüş bunlar.
Bağır. Bağır Leyloş bağır. Rıfkı'nın kulaklarını kapattım, kaburgalarından duysun, bağır.
Ay hemen anlatıyorsun Defne. Bütün ayrıntıları bilmek istiyorum hemen.
Anlatmıyorum ya. Ayrıntı falan da yok. Hiçbir şey yok. Bana bak. Ben odama gidiyorum. Kapımı da kilitliyorum. Hiçbir şekilde bana soru falan sormak yok. Oturuyorsun televizyonu mu izliyorsun? Ne yapıyorsan yap. Ama istediğin kadar kal. Soru yok.
Ay bravo Yalın Aras. Ay sonunda bizim deli kızı kendine aşık ettin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.